Bugün en ufak bir fırsat bulsalar hemen hemen Kürt kökenli Müslüman kardeşlerimizi ezmek için ellerinden geleni yaparlar. Bak İzak Şamir ne diyor? Bu kendi topraklarında bağımsız olmak isteyen bir halk, halkın sorunudur. Türkiye'deki Kürt meselesini böyle kışkırtmak istiyor. Kürt topraklarını işgal altında tutan ülkeler hiçbir söz dinlemediklerinden söz konusu hak amaçlarına ulaşamamaktadır. Şuna bakın. David Levy, İsrail Dışişleri Bakanı, A B D'nin Kürtlere yiyecek yardımı yapmasının Kürtlerin aç karnına değil tok karnına ölmelerine yarayacağını, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kürtlere silah yardımı yapması gerektiğini söylüyor. İşte muhterem kardeşlerim, bütün bunların hepsi açıkça göstermektedir ki Türkiye'deki terörist olayların ve Güneydoğu'daki kardeşlerimizin huzursuz yapılmasının temeldeki sebebi dış güçlerdir, emperyalizmdir ve siyonizmdir. Bundan kimsenin zerre kadarcık şüphesi olmaz. Nitekim bu güçler Türkiye'yi parçalamak için hepimizin yaşı müsait. Bundan yirmi sene evvel ne yaptılar? Komünistleri kışkırttılar. Onlara silah verdiler. O zaman hiç Kürt meselesi yoktu. Ama rejisör gene aynıydı. Film aynı, tiyatro aynı. Mesele bizim bölünmemiz. Aslında bahaneler değişiyor, asıl gayeler ortada açık bir şekilde kalıyor.